What does Billy Maximoff want at the end of the road?
Agatha All Along'un 7. bölümü şimdiye kadar izlediğimiz en iyi bölümlerden biriydi. Dizide gördüğümüz her karakterin arka plan hikayesini ve bölümlerde söyledikleri cümleleri şimdi çok daha iyi anlamış olduk. Bu bölüm önceki bölümün aksine Billy Maximoff yerine Lilia'ya odaklanıyordu. Ayrıca Rio'nun gerçek kimliği de ortaya çıkmış oldu. Ancak hala anlam veremediğimiz konular da var. Mesela Yeşil Cadı ve Death ne alaka? Sanırım geçmişte gerçek Yeşil Cadı'nın Death'e dönüştüğü hakkında bir efsane ortaya çıkmış olabilir. Elbette bu videoda tüm detayları konuşacağız dostlar. Ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Found her down here by the water.
Cause?
Blunt force trauma.
İlk olarak Rio'dan başlayalım çünkü son iki bölümde nereye kaybolduğunu bilmiyorduk. Evet, bence Rio geçmişte Yeşil Cadı'ydı. Zaten fragmanlardan bizlere bunu göstermişlerdi. Ancak Rio kendisini ölüme yani Death'e dönüştürmüş olabilir. Bir şekilde Rio'nun lanetlenip ölüme dönüştüğünü düşünüyorum. Cadılar bu gerçeği biliyorlar ve bu yüzden Yeşil Cadı'yı bir efsane olarak hatırlıyorlar. Orijinal Yeşil Cadı kendini ölüm kavramına dönüştürdüğü için herkes onun kötü olduğunu biliyordu. Lilia hafızasını tazelediği zaman Rio'nun ortaya çıktığını ve suratının çizgi romanlarda olduğu gibi iskelet şeklinde gösterildiğini görüyoruz. Bence bu son derece önemli bir detay çünkü haftaya yayınlanacak olan bölümle birlikte dizi sona erecek. Ve son iki bölüm aynı gün yayınlanacağı için Rio'nun geçmişini öğrenmiş olacağız. Rio hakkındaki gerçeği bilen tek kişi Agatha Harkness'tı. Ancak o bile Rio hakkında konuşmak istemiyordu. En azından bu bölümle birlikte Rio'nun tüm yollar bana çıkar sözünü de duymuş olduk. Çünkü en nihayetinde herkes bir gün ölecek. Bölümün başındaysa Agatha ve Billy'nin sohbet ettiğini görüyoruz. Anladığımız kadarıyla Billy Scarlet Witch'i kendi annesi olarak kabul etmiyor ve William Kaplan'ın annesini benimsiyordu. Bu bahsettiğimiz detay ise daha önceki bölümlerde anne ve babası ile ilgili söylediği şeyleri açıklamış oluyor. Çünkü William Kaplan'ın annesi de oğlunu çok seviyordu. Dolayısıyla Billy'nin hayatında daha önce hiç tanımadığı Wanda'ya karşı sevgi beslemesi zaten anlamsız olurdu. Ancak yeni gelecek olan bölümlerde Billy'nin de bir sınavı olacak ve bu sınav sayesinde belki de Wanda'ya olan bakışı tamamen değişecek. Şu anda Billy'nin istediği şey kardeşi olabilir ya da gerçekleri öğrenmek de olabilir ama bu yol insanı her açıdan sınıyor dostlar. Mesela bu bölümde birlikte Lilia aslında istediği şeyi aldı. Bu yüzden yolu tamamlamasına gerek kalmadan kendini feda etti. Yani genelde yolun sonuna ulaşmak isteyen kişiler istediklerinden fazlasını arzulayan kişiler oluyor. Lilia kendi istediğini aldı ve mutlu bir şekilde ölmüş gibi gösterildi ama belki de ölmemiştir. Sonuç olarak bu bölümde birlikte Lilia'nın aslında yolu tamamlamak istemediğini anlıyoruz. Önceki bölümlerde Lilia'nın alakasız şeyler söylediğini ve sürekli donup kaldığını biliyorsunuzdur. Bunun en büyük sebebi karakterin geçmiş ve gelecek arasında görülere sahip olmasıydı. Lilia gelecek vizyonuna sahip olan bir karakterdi. Bu sayede hem geleceği görüyordu hem de geçmişte olur olmadık yerlerde bu görüleri paylaşıyordu. Zaten Lilia'nın gerçek kişiliği Billy'yi mühürlediğini ve onun Scarlet Witch'in oğlu olduğunu bile biliyordu. Bu açıdan değerlendirecek olursak bence son derece iyi bir bölümdü. Şahsen ben bu diziyi güzel yazdıklarını düşünüyorum. 9 bölümün sonunda hiçbir şey anlatmayan vasat MCU dizilerine göre her bölümde beni şaşırtmayı başarıyor. Şahsen ben Lilia'nın böyle bir sorunu olduğunu bilmiyordum.
Cadılık yaptığı için deli olduğunu ve kendi kendine konuştuğunu düşünüyordum. Bu bölümdeki sınava gelecek olursak tarot kartları ile ilgiliydi. Hatırlarsanız daha önce sizlere Rio'nun aslında ölüm olduğunu açıkladığım bir video hazırlamıştım. Bu videoda ise tarot kartlarından ve Rio'nun burada ölümü temsil ettiğinden bahsetmiştim. Tarot özellikle Türkiye gibi 3. dünya ülkelerinde son derece yaygındır. Çoğu kişi bunun saçmalık olduğunu düşünse de bazı insanlar ki özellikle Türkiye'deki kızlar tarot bakmayı çok seviyorlar. Tarot'un temel felsefesi ise şudur. Tarot anlık enerjiyi sizlere gösterir ve bu sayede bir yol çizersiniz. Tarot genellikle gelecekle ilgili bilgi vermez, en azından çok uzun zaman sonrasını göstermez. Ben bunların tamamen saçmalık olduğunu düşündüğüm için şahsen inanmıyorum. Tarota inanan insanlara 20 tane bilgi verirler, 15 tanesi yanlış ve 5 tanesi doğru çıksa bile hemen inanırlar. Halbuki 5 tanesinin tutmasının sebebinin karşısındakinin destekli sallaması olduğunun farkında değiller. İnsanlar inanmak istedikleri şeylere inanmayı tercih ettikleri için onları bu konuda ikna etmek maalesef ki çok zor. Ama gerçekten tarot bakmasını bilen kişilere genelde cadı diyorlar. Çünkü tarot bakmak cadılıktır. Ve cadılar genellikle yalan söylerler. Zaten bölümde de bu vurguyu yapmışlardı. Vallahi dostlar, gelecek hakkında bilmeniz gereken tek şey eninde sonunda tüm yolların ölüme çıkacağıdır. Bunun dışında hiçbir şeyi bilemezsiniz ve eğer geleceği bilirseniz o geleceği yaşamadan değiştirmiş olursunuz. Diyelim ki ben tarot baktırayım ve ileride çok zengin olacağımı öğrenmiş olayım. Bunun verdiği rahatlıkla normalde çok çalışmam gerekirken artık az çalışmaya başlarım, öyle değil mi? Sonuç olarak ben zengin olacağımı sanarken aslında zengin olacağım geleceği değiştirmiş oldum. Ya da sizlere aşk üzerinden bir örnek vereyim çünkü genelde insanlar aşk için tarot baktırıyorlar. Diyelim ki ben bir kıza aşığım ve onunla birlikte olup olmayacağım hakkında bilgi istiyorum. Ve karşımdaki tarotçu da bana gelip bu kızla birlikte olacaksın demiş olsun. Bu durumda ben kendi hayatımda ilgileneceğimi sürekli bu kızla ilgilenmeye başlarım, öyle değil mi? Ya da hayatıma girecek olan kızları reddedip sürekli onu beklerim. Çünkü tarotçu bana gelip bu kız senin kaderin dedi. Ama bu şekilde ben aslında kendi kaderimi değiştirmiş oldum. Eğer hiç tarot baktırmasaydım kendi hayatıma odaklanacaktım. Belki işimde başarılı olacaktım ya da başka kızlarla birlikte olacaktım ve istediğim kız bu şekilde beni fark edecek, hatta bana aşık olacaktı. Ama ben tarot baktırdığım ve geleceği öğrenmek istediğim için kendi kaderimi bozmuş oldum. Yani tarot baktıranların mantığına göre eğer tarot gerçek olsa bile size zarardan başka hiçbir şey vermez. Bu yüzden geleceğiniz hakkında bilgiler öğrenmek isteyerek aslında hiç yaşayamayacağınız hayatları öğrenmiş oluyorsunuz. Kısacası tarot ya da diğer fallar gerçek olsa bile hiçbir şey bilmemeniz bence son derece önemli. İlle de baktıracağım ben tarot çok seviyorum diyorsanız da en azından değişkenlerin az olduğu şeylere baktırın. Mesela girmiş olduğunuz sınavın sonuçlarına baktırabilirsiniz ya da bir şeyi kazanıp kazanmayacağınız hakkında baktırabilirsiniz. Ama değişkenlerin çok olduğu şeyler hakkında bir şeye baktıracaksanız bence saçmalamış olursunuz. Eğer Billy Kaplan kendisini bekleyen geleceği öğrenmiş olsaydı o zaman bu kaderi değiştirme şansı olurdu. Ancak Lilia yaptığı işte profesyonel olduğu için ona hiçbir detay vermedi. Günümüzde insanlar fal baktırıyorlar ve gelecekleri hakkında bilgi alabileceklerini düşünüyorlar. Ama dediğim gibi geleceği bilirseniz o geleceği asla yaşayamazsınız. Bu yüzden geleceğiniz hakkında hiçbir şey bilmeyin, anın tadını çıkarın ve hayatınızı yaşamaya devam edin. Özellikle Türkiye'de bu şekilde çok ciddi paralar kazanıp insanlara hayal satan kişiler de var.
Halbuki akıl ve mantık o kadar değerli bir şey ki bunlar hakkında bile doğru analizler kasmamıza olanak sağlıyor. Bölümdeki easter egg ve detaylara bakarsak sizlere daha önce de bahsettiğim gibi popüler kültür filmlerine referans veriyorlar. Lilia'nın giydiği kostüm Oz büyücüsündeki Glinda'ya benziyor. Glinda son derece iyi bir cadıdır ve Lilia da özünde iyi bir cadıydı. Agatha ise Batı'nın kötü cadısı olan Elphaba olarak giyinmişti ve kendisi zaten kötü bir cadıydı. Ayrıca Agatha, Oz büyücüsünde gördüğümüz bu cadının kendisinden esinlendiğini söylemişti. Sonuçta Agatha yüzlerce yıl boyunca yaşadı ve internette bile onun hakkında bir sürü bilgi bulmak mümkün. Billy Maximoff Malefiz gibi giyinmişti, hatta elmacık kemikleriyle alay etti. Jennifer ise Snow White'ın kötü cadısı gibi giyinmişti. Pamuk Prensesi zehirli elmayla kandıran kötü bir cadıydı. Ayrıca bölümde Agatha Lilia'ya Dory demişti. Biliyorsunuz ki Dory Pixar'ın Kayıp Balık Nemo serisinde yer alan bir karakterdi. Dory gerçekten balık hafızalı bir balıktı ve sürekli nerede olduğunu unutuyordu, yani kısa sürede hafıza kaybına sahipti. Lilia'nın bu zamana kadar sürekli bir şeyleri unutup sonradan hatırlaması ve sanki farklı kişilikleri varmış gibi davranması Agatha'nın onu Dory'e benzetmesine sebep oldu. Sahnenin devamında Lilia, Billy'ye tarot bakarken onun gelecekte biriyle birleşeceğini ve kavuşacağını görmüştü. Bu noktada ya kardeşi Tommy'den ya da Scarlet Witch'ten bahsediyordu. Ve dediğim gibi bu konuyu gelecek hafta zaten öğrenmiş olacağız. Ayrıca bölüm içerisinde Wanda Maximoff'un gerçekten ölüp ölmediği hakkında kısa bir tartışma döndü. Birinci bölümde Agatha Wanda'nın öldüğünü görmüştü ancak bu konuda pek de emin değildi. Şu anda onun öldüğünü kabul ediyorlar ve nerede olduğunu bilmiyorlar. Bölümün sonunda ise Quicksilver'ın X-Men Days of Future Past sahnesindeki müziğini kullanmışlar. Time in a Bottle müziği bölümün konusuna son derece uygun bir jenerik olmuş. Ayrıca bir önceki bölümde Evan Peters'ı gördüğümüz için iyi bir referans olduğunu düşünüyorum. Bakalım haftaya son iki bölümde daha neler göreceğiz. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.